Aylıklarına iki bin beş yüz liralık bir zam yapıldı.
Evet.
Ee, seyyanen zam olmadı. Bütün emekliler faydalanamayacak.
Hı hı.
Bu düzenlemeyle alakalı neler?
Aslında enflasyon farkı altı ay gecikmeli de olsa emeklilere, memurlara verildi, veriliyor. Ama hangi enflasyon farkı? TÜİK'in açıkladığı enflasyon farkı. Yani öncelikle orada kocaman bir soru işareti var. Yani aşağı yukarı işte bu damadın bakanlık döneminde başlayan bu TÜİK'le ilgili soru işaretleri hep büyüyerek geldi bugüne kadar. Ve her sene, her sene, her sene sabit gelirli herkes, Türk lirası cinsinden maaş alan herkes, buradaki Hazirun'u da içine katarak söylüyorum, yoksullaştı, bir refah kaybı yaşandı. Dolayısıyla burada emekliler, belli bir maaşın üzerinde maaş alan emekliler enflasyon farkını zaten yasa gereği alıyor idi ama en düşük emekli maaşlarında bu zam maaşın köküne verilen bir zamdı. Zaten geçen sene hatırlarsanız en düşük emekli aylıkları artırılmadığında hükümet ne dedi? Ya maaşınızı artırdık ya dedi. Emekli vallahi benim elime aynı para geçiyor dedi. Ya maaşınızın köküne zam yaptık ya dediler. Tabii maaşın kökü diye bir şey olduğunda emeklimiz öğrendi. Ama emeklimiz öğrendiği için bu sefer maaşın köküne yapılan zamla yetinmedi. Biz de bunun için çaba gösterdik. Yani hem emeklilerimiz hem de asgari ücretlerimizin bunun bir hakkı olduğu, dolayısıyla bu hakkın verilmesi gerektiğini söyledik. Bu sadece bir hakkın kısmen karşılanmasıdır. Tamamen karşılanması da değildir. Çünkü gerçek hak gerçek enflasyon kadar verilen zamdır. Aynı uygulamanın asgari ücretler için de yapılmasını ben elzem görürüm. Yani bazıları diyebilir ki ya dur hele bir ekonomik program uygulanıyor. Üstelik senin eski çalışma arkadaşın da bu programın başında. Dur hele ne asgari ücrete zam, öyle değil. Kimse kusura bakmasın, açıkça söylememiz lazım. Bizim ekonominin başında olduğumuz tam on bir yıl gerçek enflasyon mutlaka asgari ücrete yansıtılmıştır. Onun üzerinde bir de refah payı verilmiştir. Yani büyümeden de pay verilmiştir. Benim ekonominin başında olduğum on bir yıl açın bakın her sene emeklide, memurda, asgari ücretli de en az gerçek enflasyon artı refah payı kadar zam almıştır. Ve üstelik enflasyonun yılda yüzde altı yediye düştüğü dönemlerde biz de biz bir Temmuz'da ara zam veriyorduk. Enflasyonun yüzde yetmiş olduğu, yüzde altmış olduğu bir dönemde bir Temmuz'u pas geçmek ne demek ya? Böyle bir şey yok yani. Böyle bir şey yok. Yani milyonlarca insanın sırtından onların refahını düşürerek uygulanan bir ekonomik program bu ülkenin yarınları için bir fayda getirmez. I M F programlarında dahi, ki biz bir I M F programı devraldık biliyorsunuz. Bütün borcumuzu ödedik. En son taksit ödemesini ben yaptım. Merkez Bankası terminalinde enter tuşuna basarak. I M F programlarında dahi bir sosyal ayak olur. Sosyal riski azaltma ayağı olur. Şu andaki programda ben böyle bir şey görmüyorum. Yani I M F programlarının bir sosyal ayağı olur. Sosyal riski, yani I M F programlarında bile olmayan bir bakış açısını burada görüyorum. Dolayısıyla burada görev Sayın Erdoğan'a düşmektedir. Sayın Erdoğan bu ülkenin yönetiminin başındadır. Ekonomi yönetiminin başında da kendisi vardır ha, sakın şaşırmayın. Yani ekonomiden bugünlerde konuşmuyor diye. Yani ekonomistliğini unutmuş hali olmayacak değil mi? Ekonomi unutulacak bir şey değil yani. Alanı ekonomi, onu da unutacak hali yok. Dolayısıyla bugünkü bütün uygulamaların başında Sayın Erdoğan vardır. Onu unutmayalım yani. Bazen bunu ses çıkararak, konuşarak yapar, bazen konuşmayarak yapar. Şu anda konuşmayarak bir süreç yürütmeye çalışıyor. Ama nihai sorumlusu odur. Dolayısıyla bu sorumluluğunun gereğini de yerine getirmesi lazım ve asgari ücretin bu bir Temmuz'da pas geçilmesi bugüne kadar Türkiye Cumhuriyeti Cumhuriyeti'nde, yani bizim dönemimizde yaşanmamış bir şeydir. Mutlaka bunun da gereğinin yerine getirilmesi gerekir. Bu kul hakkıdır. Ha. Yani anlayacağı dilden belki olmamız gerekiyor. Kul hakkı. Yani enflasyonu üretip yıllarca yanlış politikalarla, inatla enflasyonu patlatıp bu enflasyonun karşılığını asgari ücret diye vermemek kul hakkıdır. Onu da belirtmiş olayım.
E, Altılı Masa sürecinde beraber mesai yaptığınız Sayın Meral Akşener geçtiğimiz ayın gündemiydi ama külliyeye gitti. Sayın Cumhurbaşkanı'yla görüştü. Çok tepki oldu. Siz bir açıklama yapmadınız bildiğim kadarıyla. Size, siz nasıl yorumluyorsunuz bu görüşmeyi? İçeriğini de açıklamadılar. Bir bu, ikincisi de Sayın Kılıçdaroğlu'nun geçen hafta bir açıklaması vardı. Akşener, Sayın Akşener bana haber gönderdi siz aday olun diye. Ee, ve diğer beş lider de, dört lider de sizi de kastederek benim adaylığımı destekliyordu dedi. Siz o aşamada adaylığını destekliyor muydunuz?
Şöyle, Sayın Akşener'in Sayın Cumhurbaşkanı ile olan görüşmesi yani ikisi arasındaki bir meseledir. Bizim dışarıdan bir yorum yapmamız mümkün değil. Ama milletimiz her şeyi izliyor, gözlüyor. Yani millet herkesin bir karnesini tutuyor. Başka bir şey söyleyemem. Sayın Akşener'in Sayın Kılıçdaroğlu'na haber gönderdi. Yani oradaki gazetecinin ismi de galiba telaffuz edildi. Kendisi de bu akşam bir canlı yayınımız var. Tabii bizim gazetecilere soru sorma gibi bir adet <laughs> yok. Ama herhalde Elif Hanım'a sorulması lazım. Ben dedim ki yani üç kişi arasında olup bitmiş bir mesele. Yani Sayın Kılıçdaroğlu böyle bir şey söyledi ama buna bir itiraz, bir ret, bir inkar da gelmedi bugüne kadar. Bilemiyorum, başka bir şey söyleyemiyorum yani. Bak bizim çok açık. Biz masada ne konuşuyorsak dışarıda da aynısını konuşuyoruz. Hiç çok net, açık. Ki o dönemi Fatih Bey daha da yakından izliyordu. Bizim çok açık, net yani. İkircikli tutum yok bizde, çifte standart yok, ona öyle buna böyle konuşmak yok. Biz çok net, açık. Kamuoyuna ne söylediysek biz masada da aynısını söyledik. Biz Saadet Partisi'nin ev sahipliğinde bu son tur, on ikinci tur görüşme başlamadan önce bu konuda masada da dışarıda da hiçbir şey ifade etmedik. Sadece benim kamuoyuna açık ifadelerimde şu vardır. Masadan olmasını biz tercih ederiz diye ve Cumhurbaşkanı adayının kim olacağıyla ilgili bizim nihai sözümüzde hani bir masaya kalkma oldu, oturma oldu, en son bitti ya toplantı. O gün en son altıncı imzayı ben attım. Hatta Sadullah Bey arka odadaydı, Mustafa Bey arka odadaydı, İdris Bey arka odadaydı. Onlar da o günün canlı şahidi. Biz bu konuya evet imzasını atan altıncı ve son parti olduk. Çok açık yani. Bu içeride de böyledir.
O güne kadar evet demedik anlamında mı?
İçeride de böyledir, dışarıda aynen öyle. Biz o güne kadar evet demedik. Hayır. Yani o gün en son ve altıncı imzadır ve o toplantı uzamıştır hatırlarsanız. Biz iki kere mola istedik. Bir tanesi bir saat uzunca. O molalarda iyice değerlendirdik ve belli bir çerçevede sistem oluştuktan sonra pakete evet dedik. Pakette ne vardı? Cumhurbaşkanı adayı kim ve geçiş sürecinin yol haritası nasıl? Çünkü ikisini biz hep paket olarak düşündük. Geçiş süreci üzerinde mutabakat oluşmadan Cumhurbaşkanı adayı üzerinde mutabakat oluşmasının da usul olarak kesinlikle yanlış olacağını biliyorduk. Yani ikisi bir pakettir dedik ve en son o pakete altıncı ve son imzayı biz attık. Beş imza zaten atılmıştı. Biz yine mola odasındaydık. Diğer genel başkanlar arada böyle odamıza girip çıkıyordu. Ya ne yaptınız, bitmedi mi falan filan diye. Biz sağlamcıyız. Yaptığımız her şey şahitlidir. Yaptığımız her şey belgelidir. Onun için biz sağlamcıyız yani.
Deva geliyor.